Şey yapalım. on tane şiir olanı yensin.
Beş.
Tamam beş olsun.
Beş şiir.
Tamam beş şiir. Tamam beş olsun. Bugün çok yorgunsun. Nia, umudum olur musun? Hayat seninle güzel. Sensin bana tek özel. Sana sevgim az değil, çok. Senden başka kimse hayatımda yok. Gözlerime bakıp inansana bana. Sensin benim tek hayalim. Ne bugüne ne yarına. Ebedi sonsuza. Çerçiye hepsini. Biraz sonu uzun.
Tencere ve kapak birbirimize mutluluk katak. Dört gözlə qışı bəkləyirəm, örəcəm sənə kazak. Ahan da olmadı de. Ahan da olmadı de, özümü atım buradan.
Tamam güzel. Yo, özünü atma oradan.
Üzülürəm, mənə deyirsən mal. Geç olmadan məni özünə al. Acele etdiyimi zannetmə. Qorxuram mənsiz qalarsan lal. Nöqtə. İki iki.
Efsane.
İki iki. <laughs> on saniyəm var.
Efsane. Bana aşkı anlattılar. Ben de seni anlattım. Kim diye sordular, onu kalbimde bıraktım.
Mən aşkın nə olduğunu bilmirəm. Amma galiba önümdəkini çox sevirəm. Lütfen bana aşkı öğret. Sana aşık olmaq istəyirəm. Hadi.
Sabah doğan ilk güneşimsin. Sana söyleyeceğim sözü iyi dinleyesin. Fornia ailesi şahidim olsun. Lütfen benimle evlenir misin? Yani şiir.
Kalbinin içi çok temiz. Yanakların hmm, nefis. Yalandan evlilik teklifi etmə. Alnımda yazmır keriz. Woohoo! Woohoo! Woohoo!
Hayatımın anlamı şu an Bakü'de. Bakıyorum da bayağı aşık, şu an uğraşıyor evlenmekle. O zaman burada benim sözüm olsun. Ben de Nia'yı alıyorum. Kalmasın geride.
Mən yeməklərdən heç sevmirəm et. Lütfen ömrüne benimle devam et. Az önce bana bir soru sordun. Sana cevabım evet, evet, evet.
Ulan gaza gelme. <laughs> Murat abi teşekkürler, çok sağ ol. Şimdi